Suskun diye bir şiir okuyayım. Susardın ve kar yağardı. Gözlerinde başlardı gece, yarım kalmış kitaplarda sürerdi. Alnımızda bilenen kör bir bıçaktı günler, zaman kırılmış aynalardı. Susardın, durmadan susardın ve kar yağardı. Ocak ağaran saçlarımdı, üşürdüm. Şubat hayırsız bir evlattı, kaçaktı ve uzaktı, yaz bir anaydı. Mart'ın izlerini taşırım bedenimde, aynı masalın ikizleri gibiydi günler. Nisan saçlarımda ıslanırdı hep. Susardın, durmadan susardın ve yağmurlar başlardı. Çok bekletti bizi, hiç vaktinde gelmedi Mayıs. Haziran aramdı ya da öyle biriydi. Yaraları sarar gibiydi. Temmuz bir düştü belki. Ağustos yıldızlarla basardı gecemizi. Bir gül suçüstü yakalanırdı. Eylül, Eylül bir çocuğun çığlıklarıydı. Susardın, durmadan susardın ve rüzgarlar başlardı. Yolunu yitirmiş bir yaprak gibiydi Ekim. Sürgünlere uğurlardık kendimizi. Kalan mı bizdi, giden mi bilinmezdi. Kasım rüzgarda bir peşrevdi ve biraz ıtri, Aralık kendi sesiyle irkilirdi. Soluksuz bir düş gibi geçse de hiçbir mevsim gözlerin kadar acımasız kullanmadı neşteri. Susardın, durmadan susardın ve kar yağardı.